Bir adamın yıllar sonra bir kızı olduğunu öğrenip hemen kabul edişini de anlayamıyorum. Bu eğer sevgi ise benim içimde neden sadece acı var onu da bilmiyorum. Belki de hislerimi yitirdim. Sevgi, umut, hepsi birlikte kayıp gittiler ve elimde sadece acılarım kaldı. Ben sorularıma cevap aramaya gitmiyorum babaanne. Sorularımdan kaçmak için gidiyorum. Sakın seni terk ettiğimi sanma. Yakında seni de yanıma alacağım. Suna abla, Ömer, Beste yanındalar. Gözüm arkada değil. Senin de aklın bende kalmasın babaanne. Seni çok seviyorum.
Anneciğim. Alo. Anne. Anne orada mısın?
Buradayım. Buradayım bir tanem. Kızım, şimdi beni çok, çok iyi dinlemeni istiyorum. Her ne olursa olsun. Tamam mı? Kim sana ne söylerse söylesin. Sen benim bu hayattaki en değerli varlığımsın.
Anneciğim, sen de benim için öylesin de anlamadım niye söylüyorsun bana bunları?
Hiçbir nedeni yok. Prensesim, seni çok seviyorum. Seni herkesten, her şeyden daha çok seviyorum. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Ben... Alo?
Ya annemi arıyorum açmıyor telefonu. Aradı garip garip konuştu. Seni seviyorum falan dedi. Kesin evde bir şey yaptılar. En iyisi ben yarın eve gideyim de bir öğreneyim. Nereye gidiyorsun? Sen iyi misin? Selim nereye gidiyorsun dedim. Sakın bana cennete gidiyorum deme.
Melisa çekil lütfen.
Selim. Aklını mı kaçırdın sen? Bırak ne hali varsa görsün o kız.
Çekil hadi.
Ya Selim! Sana diyorum dursana Selim! Amca. Amca ne yapıyorsun?
Ne sandın lan sen bizi? Ha? Yeğenimi alıp birlikte yaşamalar falan. Cennet bitti şimdi sıra Melisa'ya mı geldi lan? Ha? Abi vaktim yok.
Nasıl yok ya? Nasıl yok ya? Git şu taraflara bak. Tut kolundan ara beni. Neredesin Cennet? Neredesin? Aynı anası kaşla göz arasında çekip gitti. Neredesin? Neredesin?
İşte burası. Gel.
Gel bakalım, otur kucağıma.
Kızım.
Senin ne işin var burada?
Kızım gidiyormuş. Ben de koştum yetiştim hemen.
Git buradan. Ne olur git. Ben daha fazla burada kalamam. Hiçbir şeyi anlayamıyorum artık.
Ben de anlamıyorum zaten. Tek bildiğim senin benim kızım oldu. Gerisi teferruat.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Yerleşiyorum. Yol uzun şimdi canım. Dik mi oturacağım, sırtım mı tutulsun? Yemekte mi bu vagon?
Sen benimle gelemezsin, olmaz.
O zaman sen benimle gel.
Ne yani? Şimdi sen 3-5 zibidiye ortamı bırakıp bedelini ödetmeyecek misin? Hı? O mukaddes... Mukaddes Hanım. Bana her şeyi anlattı. Bütün yaşadıklarını biliyorum. Ne yani, her şeye amenna deyip kaçacak mısın? Olmaz. Artık olmaz. Artık ben varım. Ben senin arkandayım.
Ben kimseye bedel ödetmek istemiyorum. Ben kimseyi görmek bile istemiyorum artık. Gücüm kalmadı. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum. Anlamak da istemiyorum çünkü işime gelmiyor. Ben daha babalığımı yaşayamadım canım. Babalık hakkımı sana vermeden sen kaçıp kurtulmak istiyorsun benden. Olmaz, olmaz. Hem niye ben bütün günahların cezasını çekiyorum? Bana ne canım? İşlemediğim suçun günahını, cezasını niye ben çekeyim? Olmaz. Olmaz.
Ya baba yapma ne olur. Baba yapma ne olur.
Ne dedin sen? Sen bana baba dedin. Adını sevdiğim. Ne olur bir daha de. Bana baba de.
Baba.
Bana baba dedi. Bana baba dedi. Bu kızın babası benim. Ben babayım.